Ne var?
Oo! Düşme lan buradan, sakın aşağı düşme.
Kanka bana diyen sen düşme sakın.
Oo! Oo!
Arkadaşlar merhabalar. <laughs> Ya gülmekten gülemedim.
Ne kadar komik.
Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün
Minecraft oynuyoruz ve ben öğreniyorum.
Selim Bey hoş geldin. <laughs>
<laughs> Ama kimden öğreniyorsun? Noob'dan öğreniyorsun.
Onu şöyle bir açıklayayım arkadaşlar. Bu oyun galiba kanka 12-13 senedir var. Bak bana tokat attı konuşmayayım diye ama beni yıldıramayacaksın kanka.
<chuckles>
Arkadaşlar en büyük şansım oyunu 13 yıldır öğrenemeyen bir adamdan öğreniyorum.
Çok iyi de oldu, çok güzel iyi oldu, tamam mı?
Evet. <laughs> Bu video nereye gidecek?
<laughs>
Bu seri ne olacak? Çok merak ediyorum Apo.
Evet, evet. Yapıştırın like'ları, desteklerinizle birlikte olaya giriş yapacağız.
<chuckles>
Kanka.
Aynen.
Hadi.
Kanka gel.
Lan. Şşş.
Gel kanka. Şşt, lan alo.
Kanka oradan bir kuzu yatır.
Gelecek.
<laughs> Oo, al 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 al.
Taklaya geleceksin. Kanka sen şimdi ne yapıyorsun biliyor musun? Sen hemen bak şu <chuckles> sen bak şimdi şöyle.
Ben şimdi nane yemedim mi? Sen öğretiyorsun, evet. <laughs> Evet.
Kanka şu odunları topluyoruz, tamam mı? Şu ağaçları kes.
Tamam. Ben şöyle toplayayım.
Çabuk.
Odun gel gel. Ama gelmiyor kanka.
<chuckles>
Burayı terk et.
<laughs>
Kanka elinle vuracaksın. Emek istiyor, emek.
Yapma ya. Yıllardır senin videolarını izliyordum Minecraft için. Ama bir sor niye?
Evet. Niye?
Ne yapılmamasını öğrenmek için arkadaşlar.
<chuckles>
<laughs>
Öyle mi? Şimdi göreceğiz bakalım. Ne yapıyormuşsun, ne yapamıyorsun.
Oo, arkadaşlar bu arada Selim Bey ekran paylaşıyorum.
<chuckles> Ulan ya.
Hani ne yaptığımı görsün ki kendi videoları daha şey olsun.
<laughs>
<laughs> Noob!
Noob. Tamam tamam yeter. Yeter gel.
Kanka bir dakika, organize sanayi kuracağız buraya.
Gel gel.
Oh oh oh.
Oğlum, <chuckles> oğlum gel. Bir tane balta bir tane kazma yap çabuk. <chuckles> Şuradan.
Tamam kanka sen böyle hayırdır ya, bir masa kurmuşsun bana, helal sana.
Lan gelsene. <chuckles> Gelsene. Allah'ın noob'u ya.
Kanka. Oğlum üretim yeri bende tuhaf gözüküyor.
Ah!
Lan vurma. Selim Bey.
Ah! <chuckles> Ulan ya.
Kanka.
Ha, şimdi kanka ne yapıyorsun biliyor musun?
Evet.
Oradan bir tane balta bir tane kazma yapıyorsun.
Ama kanka bu kısa yolu çıkmıyor benim.
Bakayım bir.
Ben var ya Microsoft'ta oynuyordum, ne güzel oluyordu.
Kanka.
Bak ekranıma bak.
Kanka kitaba bas çıkıyor.
Sağ tık.
Kitaba bas çıkıyor bak solunda kitap var.
Kanka kitaba basarız biz. Seni deniyordum. Bakayım bana ne kadar yardım ediyorsun.
<chuckles> Kadim kitaplarda Apollo'nun noob
Evet sonra kankacığım.
Bütün tarih değişiyor. En noob benim, artık benim.
Kanka önce bak, önce normal oduna çevireceksin.
Tamam. Çeviriyorum.
Sen şimdi onu koy şeye.
Elimle mi çeviriyorum? Nasıl çeviriyorum kanka?
<chuckles>
Allah vefat edenlere uzun ömür versin.
Allah'ım yarabbim.
Hadi hadi.
Nereye düştüm ben ya?
Evet.
Bak şimdi kanka o bloğu al oraya koy üste.
Tamam. Evet.
O ne lan? Ne yaptın sen? Dur bakayım bir.
Koydum kanka. Ben iyi koydum.
Ha tamam.
Arkadaşlar ben dedim ki oyunu biraz öğrenip, dedi ki ben artık bu noobluktan kurtulmak istiyorum.
Arkadaşlar.
Herkes görsün dedi. Bütün oyun portaldan gelenler like atsın.
<chuckles> Dikkat.
<chuckles> Dikkat, bu videoda arkadaşlar kör olabilirsiniz.
Ama şöyle söyleyeyim kanka. Benim gelişimim belki 3 bölüm sürecek. Seninki 3000 bölümde gelişmedi.
<chuckles>
Evet, ne yapıyorum neyse.
<chuckles> Kanka, kanka, kanka şimdi onu da al.
Hocam evet hocam. <laughs>
Onu da ok işaretindeki yerden al.
Evet.
Komple at aşağı.
2,000 years later.
Çok küçük geliyor bana. Ha, onu al abi sen. Onu al.
A few inches later.
Kazma şekli olur ya.
Aha.
A few moments later.
Aynen.
Kazmayı aldım. Hadi bakayım. Şimdi.
Gel bakayım buraya sen şimdi. Oo lan oğlum sana bir şey öğreteceğiz diye akşam oldu ya.
Ama böyle bir şey olur mu ya?
Şuradaki taşları al. Kanka şuradaki taşları al sen.
Kankacığım.
Şimdi ben bir dakika şey avlayayım da geleyim abi.
Taşlar şunlar mı?
İki tane yünümüz var.
Ya arkadaşlar böyle bir şey var mı? Bütün işi bana yaptırıyor.
Kanka,
Hiçbir şey bilmiyorsun ya.
kanka ne yapıyorsun? Kazmayla ağaç mı alınır lan? Git balta yap bir tane. Taş al taş.
Kanka taşlar nerede?
Taş. Burada arkanda bak şurası. Kazsana lan burayı.
Selim Bey. Her şeyi ben kazıyorum. Bu nasıl noobluk? Oh oh oh.
<laughs> Kazmayla adam ağaç alıyor ya.
<laughs> Arkadaşlar bu seride çok güleceğinize eminim bu arada. <laughs> Şöyle bir giriyoruz.
Evet bence de.
Selim Bey peki ne düşünüyorsun?
<chuckles>
Bir oyunda 13 yıldır pro olmama konusunda.
Şu an hiçbir şey düşünemiyorum kanka, beynim yandı.
Senin tahtını <laughs> alabilir miyim?
<chuckles>
Sence nooblukta sınırları zorlayabilir miyim?
Sen şu an benim <chuckles> sen şu an o sınırları geçtin bence kanka. <chuckles>
Oo arkadaşlar yazın yorumlara. Tabii ben biraz RP yapıyorum.
Aynen.
Bilmiyormuş gibi yapıyorum. Yoksa bu oyunu biliyorsunuz yani.
He he.
Oynarım. 2 bölüm sonra beni görün.
Tabii canım. <chuckles> Aşırı aşırı noob arkadaşlar ya.
Kanka. <laughs> Bu arada bu videoya kaç bin beğeni istiyorsun kanka?
Ulan ya. Bu videoya 5001 like istiyorum.
Neden 5001 kanka?
Beş 5002 gelirse bir tanesi bana özel.
Ha okey.
5000'i sana özel kanka.
Tamam. 22 tane taşım oldu.
<chuckles> 22 tane taşım var. Tamam şimdi gel bakayım buraya. Buraya hemen <chuckles> gel çabuk çabuk yap.
Kanka sen iyi alıştın ha. Gel buraya, git buraya, geldim.
<chuckles> Taş kazma taş balta.
Ne haber? Taş kazma?
Hadi bakayım. Taş balta.
Kanka bak izle. İzle. Taş kazma hemen. Çat. Yaparım.
Taş kazma taş balta.
Taş baltayı da hemen çapamız var.
Oo.
Baltamız da var.
Çapa değil, çapa değil. Çapa yapma.
Taş balta yapamıyorum.
<chuckles> Apolloo Craft.
Kanka. Taş balta yapamıyorum Selim.
<chuckles>
Kanka bir dakika, benim yatağım orası.
<chuckles> <laughs>
Selim. Arkadaşlar böyle bir şey var mı? Benim yatağımı aldı. Bütün koyunlarımı çaldı ya.
<laughs>
<laughs>
Lan oğlum aşağıdan avladım geldim.
Ya bu çubuk nasıl yapılıyor? Allah için ben şuradan ağaç keseyim dur.
Kanka ağacın var mı? Üzerinde ağacın varsa yaparsın.
Biraz olabilir. Evet. Var.
Oğlum bizim yemek de yememiz lazım lan. Kaç tane etim var benim?
Kanka.
3 tane.
Arkadaşlar yani var ya, iki noob bir araya gelmemeliydik ya. Böyle bir şey olabilir mi ya?
<chuckles> Kanka kusura bakma senin yanında ben Uber Pro'yum ya.
Sen Uber Pro musun? Arkadaşlar yazın yorumlara ya.
<chuckles> <laughs> Gel gel.
Kim daha pro lütfen. Cidden.
Bak burada et pişiriyorum yeriz.
Oh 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 yeriz kanka. Yukarıda koyunlar da var. Ben şuradan bir odun yapıyorum. Selim Bey beni rahatsız etme.
Yukarıda nerede koyunlar?
Meşe kütüğü. Yukarıda gelişiyordu. Odun için ne lazım?
Ha.
Kanka odun için ne demek ne lazım? Odun için odun lazım.
O zaman ekranın sağ üstüne baksınlar, soluna baksınlar.
<chuckles>
Minecraft'ın odunu kim? Yapamıyor.
<laughs> Allah cezanı vermesin. Dur ben bir tane yatak yapacağım ya sana da.
Yapıştır kanka.
Gündüz olsun. Kanka odun lazım. Şey odunu normal kütüğe çevireceksin ya. Ya şey kütüğü normal oduna çevireceksin.
Tamam ben mesela bak şu şeye geliyorum buraya, tamam mı abi? Bastım sağ tık.
Tamam. Aynen koy oraya olduğu gibi sol kliğe tıkla.
Meşe tahtaya mı koyacağım?
Aynen koy ne istiyorsan koy hangi odun olursa.
Tamam. Evet.
Öyle koyma işte tek yere koy.
Okey okey.
Lan alıştın üçlü sıralamaya var ya.
Allah. Dur dur. Koydum.
Tamam koy oraya bırak.
Tamam.
E, senin odunun varmış oğlum çubuğun yok. Çubuk yapsana o odunlardan.
Çubuk yapacağım işte. Nasıl yapacağım?
Kanka üst üste iki tanesini koyuyorsun işte.
Şöyle, şöyle mi?
Aynen.
Okey. Bana böyle gel ya. Çubuğum var.
<laughs>
Arkadaşlar sen ne istiyordun ya? Taş balta mı istiyorsun kanka? Bana bir söyle ya. Ne istediğini söyler misin?
<laughs> Kanka taş balta taş kazma.
Taş baltamı da alayım. Tamam. Tamam. Kılıç da yaparım. Selim.
Hı. Kılıç da yap kanka. <chuckles>
Kanka taş kılıç. Hadi bakayım.
Oğlum gündüz olmayacak. Bak yaratıklar gelecek.
Lan ne yaratığı, korkutma.
Allah'tan buradayız var ya.
<laughs>
Oğlum yaratıklar var burada. Sen Herobrine'in efsanesini biliyor musun?
Selim Bey. Aha kimin?
Herobrine.
Yallah o bizim efsanemizi duymuştur kanka.
Kanka bak ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Evet.
Böyle bir anda ortaya çıkıyor ha. Aman diyeyim.
Yapma bunu. Lan avcıydım. Gel buraya gel. Kanka bir koyun da ben alayım.
Bak ben server'a Herobrine de kurdum söyleyeyim sana.
Ya niye böyle şeyler bana kuruyorsun kanka?
<chuckles>
Hani bizim evimiz? Hani proyduk?
O zombi geliyor.
Dolandırıldık. Ocakta yemek yok mu?
Zombi geliyor. Gel gel buradan gitmemiz lazım. Buradan gitmemiz lazım.
Tamam.
Şu yemekleri ye. Bak bir tane pişiyor. Onu ye.
Oo kanka.
Sağ klikle ye.
Evet evet gelsin çiğ koyun eti pişsin bakayım.
Kanka gidelim buradan. Koyun bulmamız lazım bizim ha.
Tamam. Ben şu eti bir...
Yatak yapacağız çünkü.
Aa, eti nasıl yiyeceğim lan? Oh gömdüm gömdüm gömdüm.
Bak aynen.
Kanka bir dahakine biraz daha tuz yaparsan çok mutlu olurum. Çalışma masamızı da al.
<chuckles> Gel gel.
Çalışma masamızı da al Selim Bey, unuttun.
Gel gel aldım aldım gel.
Masam kaldı. Ha tamam.
Aldım. <chuckles> Lan oğlum masayı aldık gel buraya.
<laughs>
Gündüz yapmamız lazım acil.
Geliyorum.
Aa bir dakika koyun buldum.
Ha, kanka o koyun benim koyun değil miydi?
Dur dur dur. Zombi geldi.
Lan ne zombisi? Kanka kaç kaç.
Lan gel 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 gel.
Dalayım mı buna?
Yok yok. Dal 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 dal. Hızlı vurma.
Oo kanka artık ben de zombiyim.
Yavaş yavaş. <chuckles> O kanka gel. Yatak yapıyorum uyuyacağız burada.
Kanka tamam.
Burada uyumamız lazım. Dur.
Şunu da bir alayım ya. Benim yünüm yok.
Kanka senin yüne ne ihtiyacın var? Gel.
Yatağımı yaptım.
<chuckles> Gel bak kanka.
Oğlum yatağı çift kişilik mi yaptım? <laughs> Ne yaptım? Ben nerede yatacağım?
Süper bir şey yap. Bak gel gel buraya.
Oo kanka ben yatıyorum.
Kanka.
<laughs> Arkadaşlar.
<chuckles>
Lan oğlum üstümde depeyim ben ya.
Hayır. <chuckles> <chuckles> Hop.
Bu arada arkadaşlar bu kısmına kadar izleyenlerden güzel bir beğeni ve yorum desteği bekliyorum.
Yatağı al kanka. Kır onu.
Aynı şekilde şu an Pro nasıl doğulur izliyorsunuz çünkü ben uykudan uyandım. Gel kanka.
Hı. Gel kanka.
Professional Minecraft player.
Oğlum yatağın birini at bana.
Evet.
Yatağın birini at bana.
Yatan... Abi bu ne lan? Alevli.
Tamam. O gündüz olunca yanıyor onlar.
Onun alevini söndürürüz kanka.
<chuckles> Oğlum yatağı at bana.
Yatağın birini hemen atıyorum. Tamam.
Aynen.
Al. Al ya, alt tarafı bir yatak diye.
Ay, <chuckles> gel gel.
Heh. Ne yatakmış kardeşim?
Gel gel bak şurada inekler var.
Ne var?
O! Düşme lan buradan sakın aşağı düşme.
Kanka bana diyen sen düşme sakın.
U! O!
<laughs> Sen nasıl bir noobsun? Sen nasıl bir noobsun kanka? <laughs>